Çikolata gibi tatlısın, gel aşkına kıtlasın. Beni sevmeyen annen kıskançlıktan patlasın.
Çocuğum bu masanın hali ne? Ne kadar dağınıksın. Aa, anne baba tarafına çektin sen. O değil papuç kadar maşallah.
Anneye cevap verilmez.
Odanı topla.
Anne, dışarı çıkabilir miyim popomla?
Babandan izin aldın mı?
Ah yavrum ah. Anne olunca anlarsın.
İyi bir şey olsa öğrenmezdi.
Nerede bu oynadığın oyun çıkacak zaten.
İnat inat. Kime çekti bilmiyorum ki.
Terli terli su içme yavrum.
Hadi yavrum bir kaşık kaldı, aç ağzını. Nereye koyduysan oradadır. Hizmetçi miyim ben?
Abla sakın soğuk süt içme. Yine hastalanırsan annem demişti dersin. Üstüne bir şey giy, üşütme.
Dışarı çıkabilir miyim? Hayır kızım. Neden ama? Dışarıda çünkü tehlikeler var.
Ben artık büyüdüm.
Benim gözümde hala ufacık bir çocuksun ama.
Of ya.
Evde yapsam yemezsin.
Annemin söylediği bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. Tüm annelerin anneler günü kutlu olsun.